Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben cepseyir nokta com editörlerinden Kadir Akbalık. Ee, uzunca süredir YouTube kanalımıza video ekleyemiyorduk. Ee, bazı kişisel sebeplerden dolayı ve iş dolayısıyla e, çok fazla bir video çekme imkanı bulamıyorduk. Bundan sonra aralıklarla bu şekilde sohbet tarzında videoları da e, sayfamız üzerinden paylaşıyor olacağız. E, bugün Asus ZenFone iki ve Asus ZenFone üç ailesine bir e, yakından bakıyor olacağız. Şöyle ki sayfamıza birçok kişiden e, bazı mesajlar geldi. İşte Asus ZenFone üç ne zaman Türkiye pazarında satışa sunulacak? İşte fiyatları ne olacak? Asus ZenFone ikiyi alayım mı yoksa Asus ZenFone üçü bekleyeyim mi gibisinden. E, bunlarla alakalı kısa kısa e, bilgiler verip hem düşüncelerimizi iletmek istiyoruz hem de Asus ZenFone üçü bekleyen arkadaşlar için bazı ön bilgiler vermiş olacağız. Öncelikle Asus ZenFone üçün Türkiye'de satışa ne zaman çıkacağı aslında tam belli değil. Ee, Asus Türkiye'den e, Bora Bey'in yaptığı açıklamalarda Eylül ya da Ekim ayı içerisinde Asus ZenFone üç modelinin Türkiye pazarında üç farklı seriyle de beraber satışa çıkacağı yönünde. E, Tayvan'da Temmuz ayı gibi satışına başlanacak hem Asus ZenFone üçün hem Deluxe modelinin hem de e, Ultra modelinin. E, büyük bir ihtimalle Bora Bey'in dediği gibi Eylül ya da Ekim ayında da Türkiye pazarında resmi olarak satışa sunulacak. Tabii ki şöyle bir durum var. Asus Türkiye bu noktada biraz daha elini çabuk tutup işte Temmuz'dan sonra Ağustos ayında Asus ZenFone üç serisini Türkiye pazarında getirirse satış noktasında da ciddi, ciddi anlamda bir başarı sağlayacağını düşünüyorum. Ee, sadece Asus ZenFone üç serisi değil tabii ki Asus ZenFone üç serisinin e, bir iki gün önce duyurusu yapılan Pegasus modeli de e, büyük bir ihtimalle Eylül ya da Ekim ayında Asus ZenFone üç ailesiyle beraber Türkiye pazarında satışa sunulacak. Pegasus modeli aslında üst düzey bir model değil. Daha çok e, şu anda Asus ZenFone iki Laser serisinin yerini alabilecek bir model olarak e, görünüyor. Çok fazla model seçeneklendirilmesi yapılmadı ama Asus e, bu noktada da eğer daha önceki modellerindeki gibi yaparsa beş inç, beş nokta beş inç ve altı inçlik üç tane Pegasus modelini e, satışa sunabilir. Pegasus modelleri de şu anki lazer modellerinden üstün özelliklere sahip. Sitemizde bunlarla alakalı detaylı bir özellik tablosunu da yayınladık. Şimdi Asus ZenFone üç serisi Türkiye pazarında satışa çıkarsa nasıl bir satış rakamına sahip olacak? Bir kere Asus ZenFone ikinin üstünde bir satış fiyatlandırması var. Şöyle ki e, serinin en alt modeli Asus ZenFone üç adıyla çıktı. Donanım olarak baktığımız zaman Asus ZenFone iki modelinin bir iki basamak üstünde yer alıyor. Fiyat olarak da iki yüz kırk dokuz dolar gibi bir satış fiyatıyla beraber satışa sunulacağı açıklandı. Tabii ki Türkiye fiyatlarına bunu baz aldığımız zaman bin iki yüz lira ile bin dört yüz lira arasında bir Türk lirası bazında satış fiyatı olacak gibi görünüyor. Tabii ki o zamana kadar dolar kurunun e, nasıl değişeceği de tabii fiyatlara etki edecek. E, ZenFone üç modelinin bir üst seviyesine de Asus ZenFone Ultra modelini, ZenFone üç Ultra modelini konumlandırdılar ama e, ZenFone üç Ultra modeli ile Deluxe modeli fiyat olarak arada bir yirmi otuz dolarlık bir farkla beraber çıkacak. O yüzden çok da büyük bir fiyat farkı olmayacak. Tabii ki altı nokta sekiz inç gibi oldukça büyük bir ekrana sahip olması sebebiyle Ultra modelinin Türkiye pazarında ne kadar tutulacağı da şu an net değil. E, Asus ZenFone üç Ultra modelinin dört yüz yetmiş dokuz lira fiyat etiketi var. Türkiye satışında ortalama olarak iki bin yüz lira iki bin üç yüz lira arasında bir satış fiyatına sahip olmasını bekliyoruz.
E, Asus ZenFone üç serisinin tepe modeli olan Deluxe modeli ise e, dört yüz doksan dokuz dolar fiyat etiketiyle satışa sunulacak. Şu anki dolar bazında baktığımız zaman ortalama olarak iki bin iki yüz lira iki bin beş yüz T L arasında bir satış fiyatına sahip olacağı e, Asus Türkiye tarafından da ön bilgilendirme olarak verilmiş durumda. Ama tabii ki dolar kurunun Eylül ayına kadar nasıl bir değişim göstereceği, e, Asus'un fiyatları da aşağı çekip çekmeyeceği belli değil. Bu noktada da Asus ZenFone üç Deluxe modelini iki bin ile iki bin beş yüz T L arasındaki bir fiyattan alabiliyor olacağız gibi görünüyor. E, Asus ZenFone üç serisinin Pegasus modelleri ise, e, fiyat olarak daha uygun. on altı gigabayt dahili depolaması ve iki gigabayt RAM belleği olan modelde yüz doksan yedi dolar, otuz iki gigabayt dahili depolama ve üç gigabayt RAM belleği olan modelde ise iki yüz yirmi yedi dolar gibi bir fiyat etiketi verilmiş durumda. Bu fiyat etiketlerinden baktığımız zaman da, e, on altı gigabaytlık modelin sekiz yüz dokuz yüz T L fiyat aralığında, otuz iki gigabaytlık modelin ise dokuz yüz bin T L civarında bir fiyat aralığında satışa çıkmasını beklemek mümkün. E, bu durumda zaten yedi yüz doksan dokuz ile dokuz yüz doksan dokuz T L arasında değişen Asus ZenFone iki lazer modellerinin yerine gelmiş bir seri bizi karşılıyor olacak. Şimdi yeni seriler çıkıyor. Büyük bir ihtimalle Eylül-Ekim ayı gibi işte hem ZenFone üçün Deluxe modeli, normal modeli ve Ultra modeli hem de Pegasus modelleri, e, satışa sunulmuş olacak. Tabii ki bu satışa sunulma aşamasından sonra da, e, Asus'un Türkiye pazarındaki satışlarında da bir yükselme olacaktır gibi düşünüyoruz. Şimdi baktığımız zaman donanım olarak ne farklar sunuyorlar? Şimdi Asus ZenFone üç Deluxe modeli tamamen kendisini bir üst basamağa konumlandırmış durumda. Hem kamera noktasında parmak izi, metal kasa, altı gigabayt RAM bellek, e, Snapdragon sekiz yüz yirmi serisi işlemcisiyle beraber aslında bir amiral gemisi bizleri karşılıyor. Şu anda, e, L G G beş modelinin, Samsung Galaxy S yedi, S yedi Edge modellerinin ya da işte H T C on modelinin sunmuş olduğu teknik özellikleri, donanımsal özellikleri bizlere sunuyor. Fazlasıyla sunmuş oluyor. Hatta RAM bellek bakımından baktığımız zaman diğer firmalarda dört gigabayt iken altı gigabayt gibi bir RAM bellekle beraber geliyor. Şimdi kıyaslama yapacağımız ZenFone iki modeli ile ZenFone üç modeli olacak. Donanım olarak da fiyat olarak da eşdeğer seviyelerde sayabiliriz. Ama donanım olarak aslında bir basamak ZenFone iki modelinden daha üstü ZenFone üç modeli. E ne farklar var? E, ZenFone iki modelinin ön kısmında metal bir bölüm kullanılmıştı. Arka kısım plastikti. ZenFone üç modelinin tamamı metal kaplama. E, ZenFone ikide parmak izi okuyucu yoktu. ZenFone üç modelinde parmak izi okuyucumuz var. İşlemciler değişti. Bir önceki seride Intel Z otuz beş seksen serisi iki nokta üç gigahertzlik dört çekirdekli işlemci kullanırken ZenFone üç modelinde Snapdragon altı yüz yirmi beş serisi iki gigahertzlik sekiz çekirdekli bir işlemci kullanılmış durumda. E, RAM olarak baktığımız zaman ikisinde de dört gigabayt RAM bellek görünüyor. Yalnız şöyle bir durum var. E, şimdi otuz iki gigabayt dahili depolama olan ve altmış dört gigabayt dahili depolama olan iki tane ZenFone üç modeli var. Bunların hangisinde üç gigabayt, hangisinde dört gigabayt kullanacak ya da bir önceki seride yaptıkları gibi hem otuz iki hem altmış dörtte dört kullanacaklar mı? Ve Türkiye pazarında hangisi satışa çıkacak? Açıkçası bu belli değil. Şu anda net bir şey söylemek mümkün değil bu konuda da. Şimdi fark olarak ikisinde de çift sim kart vardı ama ZenFone ikinin çift sim kartlarından sadece bir tanesinde dört G desteği vardı. ZenFone üçte iki cihazın iki sim kartı da dört G desteği konumlandırmış durumdalar. İşte Type-C girişi var. Daha öncesinde micro U S B iki sıfır giriş vardı ZenFone iki modelinde.
ZenFone üç modeline Type-C giriş konumlandırmış durumdalar. Kamera özellikleri artmış durumda. Bir önceki seride on üç megapiksel kamera vardı Full H D video kaydı yapan. Ön kısımda da beş megapiksel bir kamera konumlandırılmıştı. ZenFone üç modelinde ise on altı megapiksel arka, sekiz megapiksel ön kamera var. Arka kamerayla dört K video çekimi yapabiliyorsunuz. Ee, yine gelen bilgilere göre Asus ZenFone üç modelindeki bir önceki seride olduğu gibi ön kamerayla video çekimi yapamayacaksınız gibi görünüyor şu aşamada. E, parmak izi okuyucusu var fark olarak. Ağırlıkta düşme oldu, metal kasaya geçildi ve Asus ZenFone üç modeli ZenFone iki modeline göre birkaç basamak yüksekte bir model olarak karşımıza çıkıyor. E, Lazer serisiyle Pegasus serisinde kıyaslayacak olursak Pegasus serisinde de yine metal kasa kullanılmış durumda. Bir önceki Lazer serisinde plastik kasa vardı. E, batarya olarak üç bin miliamper gibi bir bataryadan dört bin yüz miliamper gibi bir bataryaya çıkıyor Pegasus serisi. Bu da batarya ömrünü oldukça uzun sürelere çıkaracak gibi görünüyor. E, bakıldığı zaman yine on üç megapiksel arka, beş megapiksel ön kamera var. İki modelde de bu özellikler aynı kaldı, bir farklılık yok. E, otuz iki gigabayt dahili depolama alanı olan model var. üç gigabayt RAM ile beraber geliyor e, Pegasus modelinin. Bir de şu andaki lazer serisinde olduğu gibi on altı gigabayt dahili depolaması artı iki gigabayt RAM belleği olan modeller var. Şimdi burada kıyaslama yaparsak fiyat performans seviyesinde işte bin lira gibi bir fiyattan otuz iki gigabayt pazara sunduklarını düşündüğümüz zaman üç gigabayt RAM ile beraber gelecek. Şu anda baktığımız zaman işte bu fiyat seviyesinde çok iyi özelliklere sahip dediğimiz, e, General Mobile G M beş Plus modeli var ki, e, dokuz yüz doksan dokuz T L'den satışa sunuldu ve ciddi anlamda sıkıntı yaşamaya başladı kullanıcılar. Özellikle saf Android arayüzünü kullanmasından dolayı bazı, e, özellikleri kullanamama gibi durum var. Onun dışında işte, e, firmanın kamera noktasında, Wi-Fi noktasında sorunlar yaşattığını belirtiyor arkadaşlar. Bu noktada da Asus ZenFone üç Pegasus modeli ciddi anlamda alternatif bir model olarak Türkiye pazarında satışa sunulacak ve beklediğimiz fiyatlardan, yani sekiz yüz doksan dokuz dokuz yüz doksan dokuz T L arasındaki bir fiyattan satışa çıkması durumunda. Şimdi cihazlarda tabii ki microSD kart desteği var tüm ZenFone üç serisinde ve iki yüz elli altı gigabayta kadar microSD kart desteği sunabiliyorsunuz. Tüm seride parmak izi okuyucusu geldi. Tüm seri metal kasa oldu ve daha şık, daha premium bir görünüme kavuştu. Bu noktada da Asus ZenFone üç serisinin Asus ZenFone iki serisinden daha üst seviyede olduğunu söylemek mümkün. E, peki ben hangisini alayım derseniz, eğer zamanınız varsa Eylül-Ekim ayına kadar bekleyeceğim diyorsanız Asus ZenFone üç serisi ciddi anlamda doğru bir tercih olacaktır diye düşünüyoruz Asus ZenFone iki serisine göre. Kısacası Asus ZenFone iki ve Asus ZenFone üç modellerini bu şekilde kıyaslayabiliriz, karşılaştırmasını yapabiliriz. Asus ZenFone üç modelinin Türkiye pazarına çıkışı Eylül ve Ekim ayından daha önceki bir seriye gelmesi durumunda e, Asus'un Türkiye pazarındaki satışları ciddi anlamda artacaktır diye düşünüyoruz. Çünkü Asus Türkiye'nin Eylül-Ekim ayına kadar beklemesi daha önce Asus ZenFone ikide yaşanan sorunların tekrar ortaya çıkmasına sebep olacak gibi görünüyor. E, kullanıcılar şimdiden Asus ZenFone üç modellerine farklı modellere yönlenmeye başlamış durumdalar. E, konuyla alakalı olarak aklınıza takılan soruları ve soru işaretlerini hem sitemiz üzerinden hem de YouTube kanalımız üzerinden bizlere sorabilirsiniz. İlerleyen videolarda tekrar birlikte olmak dileğiyle kendinize iyi bakın.